Kubilay Aka kimdir? Kubilay Aka 12 Nisan 1995 yılında İstanbul'da doğmuştur. Eğitimini Eskişehir Anadolu Üniversitesi Havaalanı Yönetimi'nde tamamladıktan sonra Muğla Milas Havalimanı'nda özel bir şirkette çalışırken menajeri Ufuk Ergin ile Mayıs 2016'da tanışarak oyunculuk kariyerine başlamıştır. Kubilay Aka 2016 yılında oyunculuk kariyerini başrollerini Halit Ergenç, Bergüzar Korel ve Onur Saylak'ın paylaştığı Kanal D'de yayınlanan Vatanım Sensin dizisinde canlandırdığı Ali Kemal karakteriyle başlamıştır. 2017 yılında Cem Yılmaz, Ozan Güven gibi usta oyuncuların başrolünde yer aldığı gişe rekorları kıran Arif 216 filminde Yakışıklı karakterini canlandırmıştır. 2017 yılında Show TV'de yayınlanmaya başlayan son yılların en iyi dizisi olarak gösterilen, büyük beğeni toplayan ve reyting rekorları kıran Çukur dizisinde Celasun karakterini canlandıran Kubilay Aka, 2018 Aralık ayında vizyona giren Aşk Bu Mu filmiyle ilk başrol deneyimini yaşamıştır. 5 Nisan 2021 Pazartesi akşamı ekrana gelen Çukur 123. bölümde diziye Celasun karakteri ölerek veda etti. Başrollerinde Bensu Soral ve Kubilay Aka'nın yer aldığı yeni dizi Cam Tavanlar'ın çekimleri başladı. Çok yakında Show TV'de seyirci ile buluşacak dizi, farklı duyguları bir arada yaşatacak hikayesiyle izleyiciyi ekrana kilitleyecek.